Aa, bunlar da ne böyle? Kötüler, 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 kötüler.
Kötüler,
Siz perisiniz. <gasps> Bu profesör ama hani bunları unutmuştu.
kötüler, kötüler, siz perisiniz.
Hadi, hadi çabuk çabuk gel atla. Hadi.
Benim.
Hemen, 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 hemen. Of. Gerçekten.
Okullar nasıl oldu ya? Yoksa hiç işe yaramadı mı?
Evet galiba. Ah, ah. İn hadi. Profesör!
Ben gitmem lazım.
Ah, of, bu yapımcımızın yazısı çıkıp duruyor ikide bir Pk X'de diye ya sabır. Ah profesör. Bir. Ah, profesör, profesör. Ha, hoş geldiniz. Galiba işe yaramadı. Ne? Of, olamaz. Ne yapacağız? Hadi gel Nilay. Senin üstünde deneme yapacakmış. Nilay, buraya gelir misin? Deneme yapmam gerek kızım.
Tamam, hemen geliyorum.
Aa, peki niye işe yaramadığını biliyor musunuz? Ah, galiba yanlış bir malzeme koydum kızlar. Özür dilerim ama merak etmeyin, bunu hemen düzeltebiliriz. Profesör, böyle bir durumda nasıl sakin olabiliyorsunuz acaba? Ee, bilmiyorum. Sakin bir insanım, o yüzdendir kızlar. Tamam da e, ben bir arkadaşıma bakayım, yolu bulamadı. Çok büyük ya. Nilay gel buraya. Asan asansördeyim.
Heh, tamam hemen geliyorum. Yıllardır gelmediğim için tabii unutuyorum. En son gelmiştik, unuttum gene yani.
Evet, unutkan, unutkan bir insansın, o yüzdendir.
Çok karışık burası. Bizim dünyamız o kadar karışık ki. Tabii yıllardır dünyada yaşadığımız için.
Ah, buraya geçmeni istiyor. Galiba deneyler yapacak. Nilay'cığım, kapsülün içine geçer misin?
Tamam.
Şimdi ilk önce sen kimlik değiştirmen gerekmiyor. Bunu açıklayayım. Ama deneyler yapacağız. Ee, Beril'cim, acaba bana yardım edebilir misin? Ee, etmeye çalışacağım ama ilk öncesinde oturmanız gerek galiba. Evet, şimdi ben deneylere başlıyorum. Ee, sen de e, bilgisayarın yanına git ama uçan bilgisayar. Tamam o zaman benim masama otur, bir şeyler bulmaya çalış. Tamam.
Ha, bu nasıl oturuyor? Zor değil. Ya bunun karesi beş bindir. dokuz bin. Bakayım. Ee, çözüm bulabiliriz mi? Yok. Ben size söylerim. Sen onun sağlığına bak. Oh! Ee, tamam. Hücrenin içine biraz malzeme ekleyelim. Tamam, iyileşti. Ee, profesör buldunuz mu? Aa, buldum gibiyim. Bunu bir deneyelim. Nilay'cığım, ee, kan grubun nedir acaba? Ona göre deneyler yapmam gerek.
Kan grubu A pozitif.
Hayır, bizim dünyamızca söyle.
Ay, kafam karışmış. Dünyada yaşadığım için. Bizim bizim dünyaca olarak
Bizim dilimizce olarak onun kan grubu A dokuz yüz beş bin.
yani
Aa, tamam, teşekkür ederim. A dokuz yüz beş bin, tamam. Hemen bakıyorum. Ee, hemen bakıyorum buna. Ee, evet, kan grubuna dair bir şey bulabildim. Şöyle bir şey var. Kan grubuna dair bulabilsem bile e, bu bir sorun çıkarabilir. Bu yüzden bunu bir manken üzerinde denememiz gerek. Ama manken yok. Mecbur üstünde deneyeceğiz. Hadi Nilay, ilk önce bir kılık değiştir, sonra bu kılığa dönersin yine.
sabah
Evet, e, sen de Beril'cim kan pozitiflerine bak.
değiştirdi.
Evet, uyuşuyor yani. E, diğer kimliğine dönebilirsin. Tamam. Diğer kimliğine dönüş yapabilirsin.
Tamam.
Uyuşuyor. Gel. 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 Uyuşuyor, evet. Ses çıktı. Ee, peki oldu mu? Ee, evet, galiba oldu. Oh, tamam, rahatladım. Ee, tamam Nilay'cığım, sen çıkabilirsin. Beril, sıra sende. Of, of.
Oh be, rahatladım.
Galiba çözüm bulabiliriz gibi duruyor.
İnşallah. Peki bu kesin olacak mı yani?
Ee, bilmiyorum ama galiba ikinizde de işe yaradı gibi. Nilay'cığım, bir sosyal medyaya bakabilir misin? Görüntüler silinmiş mi diye.
Tabii. Yok efendim, silinmemiş. Her şey çok iyi.
Ay, görüntülerin silinmesi gerekti.
Ne? Ama ben silinmeyecek diye diyordum.
Tekrar bakar mısın lütfen? Emin olmak istiyorum. Şimdi işe yaramıştır büyük ihtimal.
Ha, şimdi silinmiş. Benim de şey olunca şimdi olmuş.
Hayır, birazdan tamamen silinir her yerden. Ah, oldu tamam. Oh güzel. Kızlar ama bekleyin.
Evet.
Gitmeyin. Dinlenin her şekilde. Çünkü eğer göz önüne çıkarsanız bu sefer gerçekten sihir bozulabilir. Üç gün sonra bekleyin. Üç gün burada sizi konaklayacağım. Üç gün sonra gidebilirsiniz. Oh.
Tamam.
Hadi bakalım kızlar. İlk...
Üç gün burada kalacağız. Yapacak bir şey yok o zaman.
Evet hadi gel Nilay, bize bir şeyler yiyelim. Mm, nom, nom, nom.
Tamam.
Çok severim yemek. Gel hadi gel buraya, yemek yiyelim birazcık. Hmm. Ay çay içmeyelim gece gece. O sihir. Tamam, bu sihirden içtikten sonra olacakmış. Öyle dedi profesör. Şu sihir.
Sihir mi?
Hı hı. Bundan içelim.
Tamam.
İki kere içmemiz gerekiyormuş bu sihirli şeyden. Hmm, leziz. İki kere içmemiz gerek. Sen de ikinci kez iç. Ben iki kere içtim. Bir de şuna bakalım.
Tamam. Ben de iki, ikinci kez içiyorum.
Hadi artık yatalım. Enerjimizi topladık yeterince.
Evet. Ben yeşil yatağa yatayım.
Tamam, sen bilirsin. Geçen seferki gibi hamağa yatma da. <laughs> Aa, geçemiyorsun.
Evet.
Gel.
Tamam.
Tam bir bebeksin.
Giremedim bir türlü de.
Neyse geç hadi. Hadi kızlar artık uyuyun. Ee, tabii efendim, hemen uyuyoruz. <gasps>
Oh be, sonunda çok yorulmuşum ya.
Evet. Gerçekten.
Neyse sabah görüşürüz. Bay bay.
Bu çok yorucuydu.
Evet.
İyi geceler. Ah.
İyi geceler.
Ah.
Aa, sabah olmuş. Kalk.
Ne? Ay sabahın altısı da, evet.
Sabah olmuş. Kalk.
Hemen yemek yiyip gidelim. Üçüncü gündeyiz galiba.
Evet, bizim dünyamıza göre öyle.
Ay biraz şunlardan yiyelim. Ne yiyeyim ne yiyeyim. Hani sabahleyin çabuk çabuk yememiz gitmemiz gerek. İnsanları gözetlememizi istiyor efendimiz. Dedi ki e, profesör, yani efendimiz diye fark etmez. Profesör dedi ki sabahleyin gidin insanları gözetleyin. Davranışları garipse tekrar gelin. Hemen değilse şey yapın dedi. Hemen o yüzden kılık değiştirmemiz gerek. Hemen bakalım. Kılık değiştirecek eşya eşya eşya.
Sonra ben direkt yine klip yüz bin.
Oh sonunda. Sonunda geldik şu şirket evine. Bu ne böyle kocaman ya?
Evet.
Gerçekten kıyafetlerim,
Çok garip. Oh, sonunda girdik mi içeri? Burası ne böyle biraz boş gibi geldi ama neyse. Hmm.
kıyafetlerimden en güzelini giydim. Daha güzel de giyerdim de neyse artık. Şirket sonuçta yani ciddi giyinmek lazım bir yerde.
Evet. Hmm, ben bunu çok sevdim.
Şehirde koyun.
<laughs> Donut çok severim. Ah. Çörek ya çok severim. Uy, leziz. Neyse ben bir geziyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra dünyaya gidelim de insanları kontrol edelim.
Tamam. Oh oh.
Benim karnım çok bir şey yemeyeceğim zaten.
Aa, ben de ben bir yukarı çıkacağım. Bayağı yorgunum.
Ben de ya. Çok yorgunum.
Ay burası eğitim odası yapmış bize. <laughs> Canım şeyimiz, profesörümüz.
Ya da ben biraz eğlenmek istiyorum ya.
Evet, insanları gözetleyelim değil mi?
Ben biraz sallanıp sonra şey yaparım.
Ha, anladım. Evet. Öyle evet. Diyorum. Ha, gerçekten sallamak çok güzel ama istiyorsan dışarı çıkalım mı ya?
Evet. Hadi artık bence insanları gözetleyelim. Çok çok geç olmadan.
Evet. Zaten
Dünyaya gidelim. Dünyayı özledim ya.
ya zaten hadi dışarı gidelim.
Evet, insanları gözetleyelim biraz bakalım. Biz-
Büyük ihtimal tanımazlar zaten bizi. Bak saç, saçlarımız bile o kadar değiştik ki yani. Hmm, şehre gidelim.
Bence de evet ya, gerçekten dışarı
Hadi gel yürüyerek
Evet.
çıksak çok iyi olur.
şehre gidelim. En iyisi yürüyerek gider havaları aynı zamanda insanları gözetleriz.
Sen ne dersin? Bence çıkalım değil mi? Evet, bence de dışarı çıkalım, güzel olur.
Neyse yürüyerek gitmeyelim. İnsanların hepsi şehirde zaten.
Çok iyi.
Hmm, neyle gitsek? Aa, bununla gidelim, çok eğlenceli olur.
Sen beni sürüklersin. Ben de otururum.
Evet. <laughs> Çok komik. <laughs> Ay çok eğlenceli, çok keyifli. Ama biz biraz zor gideriz bununla gidersek. <laughs>
Evet evet. Sonra gideriz.
Neyse.
Bence arabayla gidelim ya. Aa, insanların yanından geçiyoruz. İnsanlar normal.
Evet, bizi fark etmediler. Ee, şöyle gidelim mi şehre ya?
Evet, belki şehirde şehirde de düzelmiştir falan. Oraya da bakalım.
Evet, ay meyve falan dağıtıyorlar. Çok güzel ama insanlar bizi fark etmedi. Demek ki normal her şey. Hmm, meyve dağıtıyorlar.
Evet.
Çok eğlenceli. Yiyelim, gel oturalım.
Sabah.
Oy çilek falan var. Ya galiba insanlar bizi unuttu bayağı ya.
Evet. Çok güzel. O.
Ama bir şey söyleyeceğim. Peki bizi, bizi unuttuktan sonra insanlar, yani unuttuktan sonra tekrar mı idol olmaya çalışacağız biz?
Ama
Olamaz. <gasps> Bu çok kötü bir şey. Üçü...
evet, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Üçüncü bölüm sonu.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.